Kuşluk namazının fazileti. Kuşluk namazının en azı 2 rekattır. Kuşluk namazını herkes vaktinin el verdiği ölçüde 2, 4, 6, 8, 10 ve 12 rekat kılabilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu namazı çoğunlukla 4 rekat kılmakla beraber bazen 8 kılmış, bazen de hiç kılmamıştır. Ashabından bazılarına da 2 rekat kuşluk namazı kılmayı tavsiye buyurmuşlardır. Her bir müminin her bir eklemi için günde bir sadaka vermesi gerekir. İşte bu sebeple her tesbih bir sadaka, her hamd bir sadaka, her tehlil la ilahe illallah demek bir sadaka, her tekbir bir sadaka, iyiliği tavsiye etmek sadaka, kötülükten sakındırmak sadakadır. Kuşluk vakti kılınan 2 rekat namaz bunların yerini tutar. Demek oluyor ki 2 rekat kuşluk namazı sağlık ve afiyet içinde sabahlayıp da her iki eklemi için bir sadaka verecek kadar maddi imkana sahip olmayanların şükrünü ifade edecek kadar büyük bir ibadettir. Bu değerli zamanda kılınacak 2 rekat namaz sağlıklı olmanın şükrü için yeterlidir. Namaz her türlü şükrü ve iyiliği ihtiva eden bir ibadet olduğu için 2 rekat kuşluk namazı bu sağlık şükrünün yerine geçer. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu namazı değişik sayılarda kılmıştır. Bazen kuşluk namazını 4 rekat kılar, Allah'ın dilediği kadar da artırırdı. Ümmü Hani Mekke'nin fethedildiği yıl Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi ziyarete gitmişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o sırada yıkanıyordu. Yıkanması bitince 8 rekat namaz kıldı. Vakit kuşluk zamanıydı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazını bazen devamlı kılardı. Ashab artık onun kuşluk namazını bırakmayacağını zannederdi. Bazen de hiç kılmazdı. O zaman da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin artık kuşluk namazı kılmayacağını sanırlardı. Bir başka rivayete göre ise Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kuşluk namazını 12 rekat kılmış, 12 rekat kuşluk namazını kılmanın sevabından bahsederek kim 12 rekat kuşluk namazı kılarsa Allah Teala ona cennette bir altın köşk yaptırır buyurmuştur.
Bütün bu rivayetler gösteriyor ki kuşluk namazı en az 2, en fazla 12 rekat olarak kılınabilir. Şüphesiz bu bir nafile ibadet olduğu için mutlaka kılma mecburiyeti yoktur. Durumu ve zamanı müsait olan bir mümin 2, 4, 6, 8, 10 veya 12 rekat kuşluk namazı kılabilir. Kuşluk namazının en makbul vakti kumların iyice kızdığı, bu sebeple deve yavrularının ayağı yanmaya başladığı zamandır. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tevbe edip Allah'a dönen evvabinin namazı sıcaktan deve yavrularının ayağı yandığı zamandır buyurmuştur. Bu zamanı saat ve dakika olarak ifade etmek gerekirse kuşluk namazının ilk vakti güneşin doğuşundan yaklaşık 45 dakika sonradır. Zeval vaktinden, yani güneşin tepe noktasına dikildiği zamandan yarım saat öncesine kadar kılınır. Gündüzün dörtte biri geçtikten sonra kılınması daha sevaptır. Zira bu saatte kılınan bir başka namaz genellikle yoktur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kuşluk namazından söz ederken bu ibadetin evvabinin namazı olduğunu söylemiştir. Evvabin kelimesi Allah'a yönelen, tevbe eden kimse anlamındaki evvabin çoğuludur. Günah işlediği zaman hemen Allah'ı hatırlayarak tevbe eden, ona yönelen ve ona itaat ederek hayır işler yapan her bir kimse evvaptır. Akşam namazından sonra 6 rekat veya 4 rekat yahut da 2 rekat namaz kılan, hatta bazı hadislere göre rekat sayısı belirtilmeden akşam ile yatsı arasında namaz kılan kimseler evvabin, Allah'a yönelen kimseler diye adlandırılmıştır. Evvabin namazı denince hatıra ilk gelen de akşam namazından sonra kılınan nafile namazdır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.